Günün beklenmedik mesajı MHP'li İzgi'den geldi. Anayasa'daki "Herkes Türk'tür" maddesi değiştirilmelidir. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun 7. toplantısı bugün yapılıyor. Komisyon saat 11.00'de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş Başkanlığında toplandı. Bugünkü toplantıda 11 eski meclis başkanı dinleniyor, her başkana 20 dakika süre verildi. Sürece ilişkin görüş ve önerilerinin alınacağı aktarıldı. Günün bomba çıkışı ise MHP'li eski meclis başkanı Ömer İzgi'den geldi. 66. maddenin değiştirilmesi gerektiğini söyleyen İzgi, Serbestiyet'in aktardığına göre şunları söyledi. Bahçeli'nin açıklamalarını dinleyince nereye gidiyoruz diye tereddüt etmedim değil. Umut hakkı nedir? Örgütün, kendi liderlerinin feshedin çağrısına uyduğunu gördük. Dağlarda eline silah değmemiş, suç işlediği vaki olmamış, mağara yaşantısına başladıktan sonra kaçarak kurtulma imkanı bulmamış olanlar için hukuki çözüm yedine geldiğimiz ortadadır. Yapılacak düzenlemeler için yasa çıkarılacaksa yasa yapılacak. Anayasa değişikliği gerekiyorsa anayasa yapılacak. TBMM'nin yapamayacağı bir şey yok. TBMM'nin şu anda yürüttüğü yöntemle anayasada dokunulmaz, değiştirilmez maddelerle ilgili yeni düzenleme yapmasının mümkünü yoktur. Odak noktamız fesih ve buna bağlı yapılacak düzenlemeler olmakla birlikte anayasa değişiklikleri de yapılabilir. Anayasanın 66. maddesi değiştirilmeli, Mustafa Kemal'in yaptırdığı 1924 Anayasasındaki din ve ırk ayrımı olmaksızın herkesin vatandaş olduğu söylenebilir.